Dostlar merhaba. 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konu anlatımı soru çözümü çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. ENS yayınlarından çıkan konu özetli soru bankamızla birlikte. Bugünkü dersimizde birinci haftanın ikinci video konu anlatımını yapacağız. Birinci video konu anlatımında koşuk nazım biçimini ele almıştık. Şimdi sagu'yu değerlendireceğiz dostlar. Haydi notlarımız gelsin ve dersimize başlayalım. Evet, Sagu'yla devam ediyoruz. İkinci video konu anlatımımız kitabımızda 7. sayfa. Bu kitabı değerli dostlar İşler Kitabevi'nden temin edebilirsiniz. Bütün şubelerde mevcuttur. Şimdi sagu dediğimiz şey, bakın dostlar sonuna bir T koyalım ve buradan hatırlayalım. Bak sagut, agut, ağıt. Buradan hatırlayın lütfen. Yu adı verilen ölüm ve matem törenlerinde ölen kişinin yiğitliklerinden, kahramanlıklarından bahsederek duyulan üzüntüyü dile getiren bir çeşit ağıtlardır. Zaten sagu dediğimiz şey ağıt nazım biçimi ve nazım türünün aslında ilk halidir. İslamiyet öncesindeki ilk halidir. Nazım birimi olarak dörtlük kullanılır. Ağıtlarda da öyle zaten. Şekil bakımından koşuklara benzer ve hece ölçüsüyle söylenirler. Ezgiyle söylenirler. Halk edebiyatında bunlar ağıt adını almıştır. Divan edebiyatında ise mersiyeler sagulara denk gelir. Aman dikkat, kurban olayım. Denk gelir. Şöyle bir ifade görürseniz yanlış olur bak. Bu kelime oyunlarını ÖSYM çok yapıyor. Hocalarınız da yapar. Şöyle ki İslamiyet öncesindeki sagular İslamiyet'in kabulünden sonra divan edebiyatında mersiye adını almıştır. Yanlış, yanlış. Çünkü mersiye sagunun devamı falan değildir. Sadece konu bakımından denk gelir. Ama şu ifade doğru olur bak. Sagular İslamiyet'in kabulüyle birlikte halk edebiyatında ağıt adını almıştır. Ha, bu doğru. Bunu kabul edebiliriz. Peki hocam, Türk edebiyatının en meşhur sagusu nedir? Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı? Saga Türklerinin İranlarla yaptığı savaşta ünlü Saka hükümdarı Alper Tunga'nın ölümünün anlatıldığı o meşhur sagu. Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı? Ötlek öçün aldı mı? Emdi yürek ırtılır. Alper Tunga öldü mü? Kötü dünya kaldı mı? Zaman öcünü aldı mı? Şimdi yürek yırtılır demiş. Ökrekü munktak ok, muntka adın tikkak ok, atsa ajun ugrap ok, taklar başı kertülür. Adeti böyle işte, bundan başka sebep yok. Felek ok atıp vursa dağlar başı kertilir şeklinde. Evet, bir öğrenme alanımız var. Şuraya bir bakalım dostlar. Numaralanmış dörtlüklerden hangisi bir sagudan alınmış olabilir diyor, nedenini açıklayınız. Şimdi Kar, buz, kamuk erüştü. Hemen Türkçesine bakalım. Kar, buz hep eridi. Dağların suyu aktı. Mavimsi bulut belirdi. Kayık olup sallanır. Bu doğa konulu bir şiir. Doğa konulu olduğuna göre buna sagu diyemeyiz. Ne diyeceğiz dostlar? Elbette koşuk diyeceğiz değil mi? Pastoral bir şiir çünkü. Ulşup eren börleyü yırtıp yaka, yakayı yırtmak bak buradan çıkarabilirsiniz aslında. Orlayu, sıkrıp ünü yurlayu, sıtkap közü örtülür. Yani erler kurt gibi uluşarak, feryatla yakalarını yırtarak, yasçılar bak yas tutmak, yasçılar gibi ağlayarak gözü yaşla örtülür. Evet, buna sagu deriz dostlar. Peki nedenini açıklayınız demiş. Ne diyeceğiz? Ölen kişinin arkasından söylenen bir şiir olduğu için sagudur. Sagudur deriz. İşte dörtlüklerle söylenmiştir, ezgilidir, kopuzla söylenir falan filan. Bunları da elbette ekleyebiliriz. İkinci video konu anlatımımız buydu. Peki hocam üçüncü video konu anlatımımızda bizi ne bekliyor? Destan, sakın kaçırma. Hem AYT için hem 10. sınıf için oldukça önemli. Bir sonraki derste bekliyorum seni. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.